Trafik kazalarında maddi ve manevi tazminat talepleri nelerdir? Trafik kazaları, maalesef sıkça yaşanan ve birçok insanın hayatını etkileyen olumsuz olaylardır. Bu kazaların sonuçları maddi ve manevi zararları içerebilir. Trafik kazalarında tazminat talep etmek, kazanın neden olduğu zararların telafi edilmesi amacıyla başvurulan hukuki bir süreçtir. Tazminat talepleri genellikle maddi kayıplar, tıbbi masraflar, araç hasarı gibi konuları içerebilir. Trafik kazalarından kaynaklanan zararların tazmini bu başlıklar altında incelenebilir. Maddi zararlar, bedensel zarar ve ölüm tazminatı, manevi zararlar, aile bireylerinin zararları, araç hasarı, tamir masrafları, araç mahrumiyet bedeli, araç değer kaybı, çekici ve kurtarma giderleri, tıbbi masraflar, bedeni hasar ve iş gücü kaybı. Daha fazla bilgi için çözümavukatlık.org web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.